Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere minnak ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler siyah, koyu kırmızı, yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Aradaki kuyumcu kafesini yapıyorum. Dibindeki zürafaya bir yuva yapıyorum. Yuvamı yaptım. Yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ara kısmına üç kuyumcu kafesi yaptım. Dibine bir zürafa yapıyorum. Tekrar arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Yaptığım yuvanın içine küçük bir sinek kanadı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar kirpiğimin üzerine ipimi düğümlüyorum. Ve yuvama geri dönüş yapıyorum. Sinek kanadımı yaptım. Dibine bir kirpik yapıyorum. Küçük bir kirpik. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. İki kirpik yaptım ve ilk kirpiğime geri dönüyorum. İpimi düğümlüyorum. İlk kirpiğime düğümledim. Üzerine küçük bir zürafa yaptım. Tekrar dibine aynı şekilde çift düğüm atarak ikinci zürafamı yaptım. Ve kenar kısmında kalan ipimin arasından girerek üçüncü zürafamı yapıyorum. Artırma işlemiyle devam ediyorum. İkinci sırama üç zürafa yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Üzerine bir zürafa yapıyorum.
Ve diğer zürafalarıma ipimi düğümleyerek üzerinde zürafalarımı oluşturuyorum. Arttırma işlemiyle devam ediyorum. Üçüncü zürafamı yaptım. Tekrar kenar kısmındaki ipin arasından girerek son zürafamı yaptım. Toplamda dört zürafa yaptım arkadaşlar. İki zürafa ile başladım. dört zürafa olana dek arttırma işlemiyle devam ettim. Tekrar şu alt kısmındaki zürafalarıma ipimi düğümleyerek alt kısma doğru iniyorum. Bir alt yuvaya ipimi düğümlüyorum. Tekrar alt kısmındaki yuvama geri dönüyorum. Dibine aynı şekilde diğer sinek kanadımı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. İkinci sinek kanadımı da yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ara kısmına bir zürafa yaptım. Kuyumcu kafesiyle devam ediyorum. Zürafamı yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Ara kısmına toplamda üç kuyumcu kafesi yapıyorum. Ara kısmına üç kuyumcu kafesi yaptım ve bir zincir çektim. Tekrar buraya da aynı şekilde modelimin alt yeşilini yapıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki çileğin yapımına geçiyorum. Kırmızı ipimi aldım ve model bezimi alarak ilk zürafamın içine ipimi düğümlüyorum. Tekrar zürafamın içine küçük bir kirpik yapıyorum.
Diğer zürafama geçiş yapıyorum. Ve aynı şekilde o zürafamın da içine küçük bir kirpik yapıyorum. Dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya geçiyorum. Aynı şekilde bu zürafaya da bir kirpik yapıyorum. Her zürafamın üzerine bir kirpik yaptım. Toplamda dört kirpik yaptım. İpimi kesmeden diğer yerine geçtim. Tekrar her zürafanın başına birer kirpik yaparak devam ediyorum. Burayı da aynı şekilde dört kirpik yaptım. Fazla ipimi kesiyorum. Fazla ipimi kestim. Siyah ipime geçiyorum. Siyah ipimi aldım. Kirpiğimin ara kısmındaki ipe ipimi düğümlüyorum. Tekrar ara kısma da aynı şekilde kirpik yapıyorum. Bir kirpik yaptım. Diğer ara kısmına geçiyorum. Buraya da aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğimi yaptım. Tekrar üçüncü araya geçiyorum. Aynı şekilde son olarak bir kirpik daha yapacağım. Çileğimin ikinci sırasını yaptım. Tekrar kırmızı ipimi aldım. Ve siyah ipimin ara kısmından ipimi düğümlüyorum. Buraya da aynı şekilde birer kirpik yapacağım.
Bir kirpiğimi yaptım. Tekrar diğer ara kısmına geçiyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Üçüncü sıramı da aynı şekilde yaptım. Eksiltme işlemi uygulayarak ve fazla ipimi kestim. Tekrar siyah ipimi aldım. Son sıramı yapıyorum. Şu iki kirpiğin ara kısmındaki ipin içinden girerek ipimi düğümlüyorum. Ve bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Fazla ipimi kesiyorum. Ben kamera arkasına fazla iplerimi kestim. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.